Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Bu akşam canlı yayında bazı hisse senetlerinin son durumunu kontrol etmek istiyorum. Siz de e, elinizdeki hisse senetlerini yeri geldikçe kontrol etmiş olursunuz. Ambalaj sektörü ve ulaştırma sektörü e, üzerinde e, aşağı yukarı on beş yirmi tane hisse senedinin analizini kısaca son durum teknik analizleri neler söylüyor onları e, gözden geçirmek istiyorum fazla detaylara girmeden. Şimdi ekranda ana e, ambalaj sektörü hisse senetlerini görüyorsunuz. Sekur ekranda. Fakat şöyle bir e, şeye geçersek ulaştırma sektöründe e, sekiz tane şirketimiz var. Onlardan başlarsak sanırım daha düzgün e, bir başlangıç yapacağımızı düşünüyorum. Şurada ulaştırma sektörü hisse senetlerimizden Pegasus Hava Yolları. Pegasus Hava Yolları hisse senetleri şu anda ekranda ne okuyoruz? Çıkan grafiklerde şu anda hareketli ortalamaların altında olduğunu görüyoruz. Pegasus hisse senetlerinin son iki işlem gününde görüyorsunuz. Son iki işlem gününde Pegasus hisse senetleri tepki e, alım sinyalleri üretmiş, tepki çıkışı yapmış fakat e, yetersiz e, konumda e, hareket ediyor. Sat bölgesinde işlem yapıyor. E, şu anda zirve seviyesi dokuz yüz yetmiş dokuz T L'yi görmüş e, Pegasus hisse senetleri. Fakat e, son bir iki ay oldu devamlı bir satış baskısından kurtulamamış. Pegasus hisse senetleri güçlü alım sinyalleri üretiyor, alım sinyalleri üretmeye başladı dememiz için şu noktalarda bir kapanış görmemiz lazım. yedi yüz elli altı T L şurada çizmiş olduğum beyaz çizginin üzerinde bir kapanış görmemiz lazım diye düşünüyorum. Pegasus hisse senetleri yedi yüz yirmi beş. Ee, şöyle bir bakayım. Şöyle tekrar yedi yüz elli altı T L, yedi yüz elli altı T L ve üzeri kapanışlar e, görmemiz lazım. Hala hareketli ortalamaların e, altında işlem yapıyor. E, yirmi iki günlük hareketli ortalaması yedi yüz dört T L, elli beş günlük hareketli ortalaması yedi yüz yirmi beş T L. Yani şu fiyatların üstüne çıkartması lazım. Yani yedi yüz yirmi beş yedi yüz otuz T L üzerine çıkması lazım ki hareketli ortalamaların üzerinde hızlı hareket eder bir hisse senetleri alım yönünde.
E, hızlı hareket etmesini istiyorsak bir hisse senedinin hareketli ortalamaların üzerine çıkması lazım. Şu anda e, daha o performansı, daha o performansı, daha o performansı e, yani şey yapmıyor. Daha o performansı e, göstermiş durumda değil. E, Pegasus hisse senetleri kısacası şu anda sat bölgesi üzerinde e, işlem yapıyor. Sat sinyalleri üretiyor diyelim. Ve oradan kime geçelim? Başka bir ulaştırma sektörümüz Reysaş, Reysaş, Reysaş hisse senetleri. Reysaş hisse senetleri de hareketli ortalamaların altında işlem görüyor. Reysaş e, hisse senetleri için e, tamam e, bir tep, yani nasıl anlatayım, bir dip oluşumunu tamamlamış. Şu fiyatlarda şu, orayı da bir tespit edelim. Kısaca son durumlarını kontrol ediyoruz. yirmi altı nokta doksan T L, yirmi altı nokta doksan T L fiyatlarda bir dip oluşumunu tamamlamış ve oradan son iki işlem günü bir tepki alım sinyalleri üretmiş. Fakat yirmi iki ve elli iki, elli beş ve yirmi iki günlük hareketli ortalamaların altında e, sat bölgesinde işlem yapıyor. Tekrar alım sinyallerine ulaşması için elli beş günlük hareketli ortalaması otuz nokta seksen iki T L fiyatların üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Reysaş hisse senetlerinde, Reysaş taşımacılık lojistik e, hisse senetlerinde son durum budur. E, bir başka e, yani başka ulaştırma sektörümüz Beyaz Oto Kiralama. Beyaz Oto Kiralama e, gayet güzel bir grafik e, görüyorum. Çünkü hareketli ortalamaların e, üzerinde bir yükseliş trendi içerisinde Reysaş, Reysaş, e, Reysaş Filo Oto Kiralama elli beş günlük hareke-, hareketli ortalaması yirmi bir nokta kırk beş, yirmi iki günlük yirmi iki günlük hareketli ortalaması yirmi iki nokta altmış beş T L. Rey, pardon, beyaz beyaz filo oto kiralama, ee, yanlış telaffuz ettim, kusura bakmayın. Ee, beyaz e, oto filo oto kiralama yirmi iki günlük hareketli ortalamaların üzerinde bir kapanış yapmış, e, al sinyalleri üretiyor. Al sinyalleri üretiyor. Ee, teknik analiz olarak, grafik olarak çok güzel bir görüntü sergiliyor. Ee, bu hisse senedi e, kimlerin elinde varsa veya almayı düşünenler için e, güzel bir Yani grafik oluşturmuş. Alt sinyalleri üretiyor. Diğer e, bir e, ulaştırma sektörü hisse senedimiz e, G S D. G S D Gayrimenkul İnşaat Denizcilik. E, Pazartesi, Salı, Çarşamba günleri borsa endeksimizde meydana gelen sert düşüşlerden sonra G S D denizcilik hisse senetleri de hareketli ortalamaların altına düşmüş. Sat bölgesinde işlem yapıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, sat bölgesinde işlem yapıyor. Fakat tepki sinyallerini vermiş. Hareketli ortalamaların altında e, yukarıya doğru şurada görüyorsunuz e, ta, e, şey bir iki gün Perşembe ve Cuma günleri endekste gelen alımlardan sonra e, G S D denizcilik e, alt sinyalleri üretmeye başlamış. Fakat tepki çıkışı bu. Hareketli ortalamaların altında işlem yapıyor. Tam alım sinyalleri üretebilmesi için e, şurada sekiz nokta otuz sekiz T L'de bir kapanış görmemiz lazım. Bir başka ulaştırma sektörü hisse senedimiz e, Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları hisse senetleri güçlü alım bölgesinde işlem yapıyor. E, alt sinyalleri üretiyor. Gayet güçlü bir grafik e, gösteriyor Türk Hava Yolları hisse senetleri. E, şurada görüyorsunuz. E, yani güçlü alım bölgesinde işlem yapıyor. Yani gördüğümüz o bizim. Şurada görüyorsunuz hareketli ortalamaların üzerinde elli beş günlük hareketli ortalaması Türk Hava Yolları hisse senetlerinin iki yüz kırk iki T L, yirmi iki günlük hareketli ortalaması iki yüz elli T L, kapanış fiyatı iki yüz elli üç T L ve güçlü alım bölgesinde işlem yapıyor. Kim bu? Türk Hava Yolları gayet e, güzel sinyaller üretiyor. Güçlü alım sinyalleri üretiyor. Türk Hava Yolları hisse senetlerinin son durumunu beğendik. Ve oradan geçiyoruz. Başka bir ulaştırma sektörü hisse senedimiz hmm, Çelebi Hava Yolları. Çelebi Hava Yolları e, gayet güzel gidiyordu. Fakat e, son hafta e, pazartesi, salı, çarşamba günleri endekste meydana gelen çöküntü e, Çelebi Hava Yolları hisse senetlerini de etkiledi. Şurada görüyorsunuz hareketli ortalamaların altında işlem yapıyor. Fakat e, yedi yüz altmış iki nokta beş T L bir e, fiyatta bir destek e, oluşmuş gibi görünüyor. E, fakat e, hala fa, fakat hala alım sinyalleri üretmiş değil. Çünkü hareketli ortalamaların altında işlem yapıyor Çelebi Hava Yolları. Çelebi Hava Yolları şurada güçlü alım sinyalleri, alt sinyalleri üretiyor dememiz için dokuz yüz seksen beş T L ve üzeri kapanışlar, günlük kapanışlar görmemiz lazım. Çelebi Hava Yolları ee, şöyle <clears throat> yirmi iki günlük, yirmi iki günlük e, ve elli beş günlük hareketli ortalamaların üstüne çıkıp şuradaki yedi yüz seksen T L, e, şu fiyatı esas alırsak yedi yüz seksen beş T L üzerinde kapanışlar, günlük kapanış fiyatları görmemiz lazım ki Çelebi Hava Yolları güçlü, pardon alım sinyalleri e, üretiyor dememiz için biraz daha beklemekte, biraz daha izlemekte fayda var diyorum. Ne için? Yeni alımlar için. Yeni alımlar için Çelebi Hava Yolları'nı bir iki gün daha izlemede kalmak daha mantıklı olacaktır. Bir başka ulaştırma sektörümüz arkadaşlar, e, Telman. Telman, Trabzon Liman İşletmeciliği. Trabzon Liman İşletmeciliği hisse senetleri teknik analiz olarak grafiklerinde bize neler söylüyor? Ee, Telman hisse senetleri de son hafta pazartesi, salı, çarşamba günleri endekste meydana gelen e, son e, son e, nasıl anlatayım? E, son e, düşüş, endeksteki düşüş hisse senetlerine de e, yansıdı. E, Telman, Trabzon Liman İşletmeci hisse senetleri de hareketli ortalamaların altında sat bölgesine ulaşmış konumda. Hızlı hızlı geçiyoruz arkadaşlar. E, detaylara girmeden yüz yirmi beş T L bir zirve yapmış Telman hisse senetleri. E, şurada görüyorsunuz hareketli ortalamaların altına düşmüş. E, Trabzon Liman e, İşletmeciliği hisse senetleri şurada görüyorsunuz. E, yirmi, elli beş ve yirmi iki günlük hareketli ortalamaların altında sat bölgesinde işlem yapıyor. Fakat son e, üç iş günü, son üç iş günü e, artık e, yani satışları durdurmuş. seksen altı nokta yirmi T L'de dip hareketini tamamlamış. Fakat yeni alımlar için, yeni alım düşünen arkadaşlar için yani şu seviyelerin doksan beş nokta yirmi beş T L yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlarını beklenip hisse senedinin alt kısımlarının, alt rakamlarının doldurulması, güçlenmesi, daha emniyetli konuma gelmesi için daha güvenli olacaktır. Ee, yeni alımlar için bir iki günü izlemekte fayda var diye düşünüyorum. Trabzon Liman İşletmeciliği hisse senetlerini e, doksan beş nokta elli T L üzerinde kapanışlar görmemiz daha mantıklı olacaktır. Çünkü buralar güvenli bölgeler değil. En ufak bir şeyde böyle aşağıya doğru sarkılabilir hisse senetleri. Bir bakmışsınız ki şuradaki altmış dokuz nokta yetmiş T L'deki destek seviyesine kadar düşme ihtimali olan kritik bölgeler, yani bu kapanış fiyatı e, Trabzon Liman İşletmeciliği hisse senetlerinde kritik bölgeler, yeni alımlar için bir iki gün izlemekte fayda var diye düşünüyorum. Zaten düşünmem değil, yani zaten hisse senetleri onu söylüyor yani aşağı giden hisse senedini niye alayım yani, haksız mıyım? Yani hisse senedi göz göre göre sat sinyali üretiyor, aşağı riski var. Şimdi ben alırsam yarın yüzde beş aşağı giderse beni beş gün zamanımı alacak, beş gün paramı tutacak. O yüzden emniyetli bölgelere girdiği zaman hisse senetlerine para yatırmak daha akıllı bir iştir borsada. Ve başka bir hisse senedimiz e, Dojo, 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 evet Dojo. Dojo hisse senetleri çok güzel, güçlü alım bölgesinde, hareketli ortalamaların üzerinde, pahalı bir hisse senedi ama çok sağlam bir hisse senedi görüntüsü çiziyor. Şuradaki direnç noktası şurasını kabul edelim. üç bin yedi yüz yetmiş dokuz T L direnç noktasını, fiyatlarını geçtikten sonra Dojo hisse senetleri güçlü alım bölgesinde, şu beyaz çizginin üzerinde görüyorsunuz arkadaşlar, güçlü alım bölgesinde işlem yapıyor. Tamam, zirveye çıkmış, zirvede işlem yapıyor ama çok da dik duruşu var Dojo hisse senetlerinin. Güçlü alım bölgesinde işlem yapıyor. Şimdi bu arkadaşlar bunu desteklerini öğrenmek isteyecekler. Şimdi Dojo hisse senetleri zirvede olduğu için bir de son işlem günü bir yüzde iki üç bir eksi kapanış yapmış. Şuradaki destek seviyesi önemlidir. Ee, yani dört bin elli yedi T L, dört bin elli yedi T L Dojo hisse senetlerinde e, önemli bir destek seviyedir. Destek seviyesidir. Oralara dikkat edelim kısa vadeli için. Şurada bir destek e, oluşturmuş. O da üç bin dokuz yüz elli T L'ye dikkat edelim. Bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki e, üçüncü destek seviyesi de e, üç bin sekiz yüz yirmi beş, üç bin sekiz yüz yirmi beş e, üçüncü e, saymış olduğum destek seviyesi kırılmadığı sürece ben olsam bu hisse senedini tutmaya devam ederim. Çünkü güçlü alım bölgesinde işlem yapıyor ve hareketli ortalamaların üzerinde. E, günde bazı günler kırmızı eksi kapanışlar yapması normaldir. Ama illaki satacağım derse bu hisse senedi, e, benim elimde de zirve seviyeden aldıysam bu hisse senedini, Dojo hisse senetlerini şu bölgeden şu bölgeden dört bin üç yüz otuz T L'den zirveden aldığımı varsayalım. E, elimde de eksi rakamlara düştü diyelim. Ben bu hisse senedini üç bin dokuz yüz elli T L destek seviyesine kadar elimde tutmaya devam ederim. Stop olmam yani. Çünkü güçlü alım bölgesinde işlem yapıyor. Olur da bir şey olursa, e, endekse bir para girişi olursa e, dört bin yedi yüz elli beş bin seviyelerine Dojo hisse senetleri neden çıkmasın diye de düşünürüm yani. Ufak kırmızılardan etkilenmem. Ufak kırmızı kapanışlardan etkilenmem. yüzde bir, iki, üç kapanışlardan etkilenmem. Ee, ve bu hisse senedi piyasa olumluya dönerse daha yukarılara gitme ihtimali de var gibi görünüyor. Ee, ulaştırma sektörü hisse senetlerimiz e, bu kadar sanırım. bir, iki, üç, e, üç de burada sekiz tane şirketimiz varmış. Ulaştırma sektöründe faaliyet gösteren sekiz şirketimizi inceledik. Ee, bu videomuz bu kadar kalsın.